Evlat nöbeti tutan babayım. Gördüğünüz gibi yaklaşık dört yıldır burada evlat mücadelemiz devam ediyor. Bakın görüyorsunuz kırk derece sıcaklık altında bile evlat mücadelemiz yılmadan buradan devam ediyor. Çünkü konu evlatlarımız olmamış olsaydı hiçbir güç bizi asla buraya getiremezdi. Biz sonuna kadar bu evlat mücadelemize devam edeceğiz. Tek bir evladımız terör örgütünde olduğu müddetçe sonuna kadar bu mücadelemize devam edeceğiz. Eğer oğlum da beni görüyor veya duyuyorlarsa gelsinler güvenlik güçlerine teslim olsunlar.
Dört senedir burada Diyarbakır H D P il binasının önünde nöbet tutuyoruz. Burada çok gariban insanlarımız var. Çaresiz insanlar var, yaşlı insanlar var, hasta insanlar var. Bak görüyorsun kırk derece üstündeki sıcaklık var burada bugün. Bu sıcaklıkta kışın yağmur, çamur, kar, yazın sıcaklık böyle oturuyoruz. Evladımızı bekliyoruz. Yusuf, eğer beni görüyorsan oğlum, diyorsan oğlum gel, gel artık, yeter artık. Dayanacak gücümüz kalmadı.
Mahmud için bak bu sıcakta rağmen o kadar sıcaktır. Benim burunda her gün kan geliyor. Ben yine oğlumun peşini bırakmıyorum. Her gün bu çadırın yolu tutuyorum. Bu H D P'nin kapına geliyorum. Hiçbir zaman peşini bırakmayacağım. Çocuğumu H D P'de istiyorum. Ben zaten hem kronik bende var, astım var, tansiyon, şeker var. Ben hem hep sabah bu çadırın yolu tutuyorum. Bazı vardı şemsi kendim üstünde tutuyorum. Yeter ki geleyim. Gelmeye gün olmuyor. Hep geliyorum. Oğlumun peşini bırakmıyorum.
Burada çok sıcak vardı. Diyarbakır sıcağı vardır. Herkes Faruk beni görüyorsun. Ben kendi rahatsızım. Akciğerde biraz rahatsızım vardı. Kolesterolü vardı. Tansiyonu vardı. Faruk ben seni gör, ben seni görüyorsun. Ne orada gel gitmesin. Gel beni yanında Faruk.